Köyün birinde babalarının evinde oturan iki kardeş evlendi. Salih ve takvalı olan büyük kardeşin bir oğlu, bir de kızı oldu. Küçüğünse bir oğlu oldu. Durumları iyi olmadığından büyük olanı eşi ve çocukları için yurt dışına gidip orada çalışmaya karar verdi. Küçük olanı ise bir arazi alarak onu ekmeye başladı. Büyüğün işleri iyi gidince kardeşi için araziler almaya karar verdi. Kısa bir süre sonra da birçok arazileri oldu. Bir zaman sonra büyük kardeş tamamen ailesinin yanına dönmeye karar verdi. Şehirde bir ev satın alarak ailesiyle beraber orada yaşamaya başladılar. Kardeşine bıraktığı arazileri düşünmeden şehirde çalışmaya başladı. Kardeşine sonsuz güveni vardı. Arazileri güvenilir ellerdeydi. Bir zaman sonra maddi sıkıntı yaşayan büyük kardeş, arazisinin bir kısmını satmak için köye kardeşinin yanına gitti. Ancak kardeşi ona ben bu topraklara ömrümü verdim, neler çektim deyince büyük kardeş duyduklarına inanamadı. En yakınından bu kötülüğü hiç beklemiyordu. Çok üzülmüştü. Ailelerin gelmesiyle arazinin üçte biri büyük kardeşe, geri kalansa küçük kardeşe verildi. Çünkü büyük olanı kardeşine para göndermişti. Ancak üstüne olduğuna dair hiçbir belgesi yoktu. Büyüğü kendisini ve ailesinin yokluğunda kardeşinin bu yaptıklarına çok üzülerek hasta oldu. Üç gün sonra ailesine gülerek mutlu bir şekilde geldi. Eşi onu köydeyken defalarca aramış, sesi çok üzgün geliyordu. Ancak şu an çok mutluydu. Bunun üzerine eşine, arazinin tamamını mı aldın diye sorunca adam eşi ve çocuklarına daha da fazlasını aldım dedi. Çok üzgün ve hastaydım. Yatsı namazını mescitte kılıp babamın evine bitkin bir şekilde gelmiştim. Her zamanki gibi gece teheccüde kalktım, daha sonra uyudum. Rüyamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Beni teselli etti. Uyanıp sabah namazını kıldım ve size mutlu ve razı olarak geldim deyince eşi ve çocukları ağlayarak ne mutlu sana ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyanda görmüşsün dediler. Bir hafta sonra kardeşi ailesi ve hasta çocuğuyla geldi. Ona bir kağıt uzatarak bu arazinin tamamı, hepsi senin olsun ama ne olur bizi affet. Sen köyden gittikten sonra oğlum hastalandı. Birçok doktora götürdüm ancak hiçbiri hastalığının ne olduğunu anlayamadı. Köydeki hocaya sorunca o bana bunların hepsi senin kardeşine zulmettiğin için geldi başına. Hemen git ve ondan seni affetmesini iste dedi. Abisi yeğeninin haline üzülerek onu kucakladı. Çocuk iyileşip yürümeye ve konuşmaya başladı. Hep beraber tekbir getirdiler. Daha sonra kardeşini tüm kalbiyle affettiğini ve onu çok sevdiğini söyledi. İnsanlara zulmetmekten kaçınmasını nasihat ederek ona Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini hatırlattı. Hiç şüphesiz Allah zalime mühlet verir. Onu yakalayınca da kaçmasına fırsat vermez.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.